Herkese merhaba. Bugün sizlere SWM markasının Türkiye'de satışa sunulan G01 ve G01F modellerini tanıtacağım. SWM 1971 yılında İtalya'da kurulan bir otomobil üreticisi. 2014 yılında Shineray Holding'e devredilen marka, 2016 yılından beri Brilliance Shineray Chongqing Otomobil altında SWM Motors olarak üretime devam ediyor. Diğer Çinli markaların birbirine tıpatıp benzeyen tasarımlarının aksine SWM, merkezi Milano'da bulunan bir tasarım ofisine ait İtalyan çizgileriyle üretiliyor. 5 adet SUV ve 2 adet hafif ticari modelini Türkiye'de müşteriye sunacaklarını belirten marka, ilk olarak giriş seviyesi 2 SUV modeliyle piyasaya çıktı. İlk olarak SWM G01'in boyutlarına baktığımızda 4670 mm uzunluk, 1855 mm genişlik ve 1740 mm yüksekliğe sahip olan bu model 1.5 litrelik turbo şarjlı 150 beygir ve 212 Nm tork üreten motordan güç alıyor. Ülkemizde Comfort ve Elite isimleriyle satılacak iki donanım seviyelerini incelediğimizde Comfort seviyesinde 6 ileri manuel şanzıman, açılır sunroof, elektrikli aynalar ve manuel klima gibi özellikler bulunurken güvenlik ve teknoloji anlamında da oldukça iddialı. Bu donanım seviyesinde sürücü ve yolcu koltuğunda ısıtma bulunurken sadece sürücü koltuğu elektrikli olarak sunulmuş. Elit seviyesinde ise 7 ileri otomatik şanzıman, LED farlar, panoramik cam tavan, otomatik klima, deri direksiyon, spor egzoz uçları, geri görüş kamerası, kör nokta asistanı, şerit takip asistanı ve cruise kontrol ilk dikkat çeken özelliklerden. Ülkemize giriş yapan diğer model G01F aynı performans değerleri, 7 ileri DCT şanzıman ve sadece premium donanım seviyesiyle geliyor. Ayrıca diğer modelin üstünde yer alıyor. G01F elektrikli bagaj, LED farlar, kablosuz telefon şarjı, kör nokta asistanı, şerit takip asistanı, cruise kontrol ve spor egzoz uçları gibi özelliklerle müşteriye sunuluyor. Aracın boyutlarına baktığımızda uzunluk 4670 mm, genişlik 1855 mm, yükseklik ise 1740 mm olarak karşımıza çıkıyor. Yeni SWM G01F Premium DCT otomatik şanzıman donanımı ile 1.270.000 TL'ye, G01 ise Comfort manuel vites donanımında 922.000 TL, Elite DCT otomatik şanzıman donanımında ise 1.199.500 TL'lik fiyat etiketine sahip olacak.
Arkadaşlar, benim videodan aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.